Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Özgür sizlerle Survival Games Survival Games'in başka bölümüne hoş geldiniz. Alttan çıkan önceki butonuna tıklayıp önceki videoma gidebilir. Aşağıdan, en aşağıdan abone ol tuşuna basıp abone olabilir. Yandan da like atarsanız çok sevinirim. Hemen ortaya gidelim ve hay e, ve ortadan birisi kılıç çıkardı. Hemen şöyle gidelim. Aa, şuradakini aldılar mı? Almışlar. İkiye koy. Tamam. Hemen şöyle gidelim. Eğer bu çıkmazsa bu video direktmen e, bir tane Lucky Island gelecek. E, neyse hemen dur. Şuradakini almamışlardır. O almamışlar. Ama da orayı boşalttılar da. Şimdi bir tane kılıç ya da balta bulursam benim için çok iyi olacak çünkü bakayım şurada yakında bir adam yoktur inşallah. Varmış kaçaka. Belki kılıcı vardır ama ben yine kendimi tehlikeye atmayayım. Tamam, okuma yayın geldi. Kır kır kır. Hadi aga ya. Kır. Tamam. Şimdi arkadaşlar bugün konumuz kanalın sorunu ne? Yani kanaldaki sorun ne? Bir tane sorun var ve adam mı var? Adam geldi gibi. Bu kanalda ha, ne, hangi sorunlar var? Bunları hep birlikte çözelim. Artık yeter. Kasmasın. Abi bir tane daha kılıç bulursam çok iyi olacak ve olta bulduk. Uğursuz başladık. Ya hadi ya. Heh, lütfen kılıç. Balta da olur. Bunları alalım da kimse almasın. üç üç. Ay. Yani şöyle gidelim. Buradan da birazcık şey çıkarsa armor falan. Hemen alalım. Ben neyse konuyu anlatayım arkadaşlar. Bu kanalın sorunu ne? Gelişme, yani abone kazanma şeyleri bayağı bir az. Yani zaten abone kazanamıyoruz. Ve dört kişi kalmış. Abone kazanamadığımız için gelişme sayısı bayağı bir az. Yani gelişemiyoruz aga. Anlatabiliyor muyum? Yani zorlasan hiç gelişmez ama ben bırakmayacağım. Video çekmeye de başladım. İki, e, kanalı artık şey yapacağım. Nasıl desem, belli bir finalize etmeye karar verdim. Nasıl finalize? Çünkü artık resmileştireceğim artık. Ve gitmek için elli saniye verilmiş.
Yani şöyle toplayalım birazcık. Topladığımız kadar. Şu kuyruğunda bir tane var ama kuyruğuna nereden çıkılır? Şuradan çıkarız ama neyse. Yani şurada bir tane chest var. Nerede ki orada? Oradaki chest. He. Yani gelişme çok az. Thumbnail'lar yok. Onları yapacağım. Onlardan bunu niye attım ki? Daha güçlü, güçlü bence. Kafam iyicene karışık. İnşallah gitmece de böyle olmaz. A B C bu kesinlikle A B C olan. Çünkü isminden belli. Oldu. Aceleyle hemen girmiş. Ama neyse var yanmıyor. Kask yapayım bari. Bunu kaçarak alacağım çünkü başka alacak bir türüm yok. Kazan diyor. İnşallah kazanırız. Ve adam ta direktmen target atıyor çünkü adamda hack var. Abi belliydi ya ama kazanacağım lan. Kazandım ve G G. Dur, kazanmış mıyım? Bekle dur. Evet, kazanmışım. Neyse arkadaşlar. Ee, yani gelişme bayağı bir az. O yüzden bayağı bir kötü. Ve videoda çok az bir sürede çıktı. Çok iyi de benim için oldu. Peki de hızlıca kestik. Her neyse arkadaşlar. E, yani gelişme bayağı bizarre. Skin değiştirdim. Oyun konsolun skinine biraz benziyor. Çok benziyor. Hatta kendisi diyebiliriz. Birazcık hataları vardı, düzelttim. Kendim kullanacağım. Ama buna benzer bir tane skin yaptıracağım artık kendime. Tam buna benzer. Biraz da değiştirmeyi düşünmüyorum. Neyse arkadaşlar. Yani thumbnail'lar falan oturması lazım. Kanalın gelişmesi bayağı bir kötü. Kazandık oyunu yine. Yani kötü aga, yani kötü. Yani düzelttikten sonra belki daha kaliteli videolar gelebilir. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu Facebook gibi mecralardan paylaşırsanız çok sevinirim. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yani en önemlisi abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.